İki tane elemanımız çalışmakta burada. Bizim dükkan iki dükkan olarak gözüküyor. Arkada elemanlarımız müşterilerle ilgilenirken ön taraftaki olan dükkanımızda hanımefendi geliyor çocuğuyla beraber. Çantalara bakıyor gibi yaparaktan yani bir sağ taraftan bir tane çanta alarak diğer taraftan da iki tane çanta alıyor. Biz bunların farkını akşam varıyoruz. Elemanların mal sayımı yaptığı zaman satış yaptıklarıyla dükkandaki malları karşılaştırarak eksik çanta olduğunu tespit ediyorlar. Bununla alakalı da kamera görüntülerine baktığımızda bir gün sonra yani bugün eksik çantaları fark ettik ve hırsızlık anını kameradan tespit ettik. Bir tane çanta almış olsaydı belki yani bu görüntüleri yapmazdık ama 3 tane çantayı alaraktan ve yanında küçük bir çocuğun olması, yani bir anne çocuğuna örnek olacağı davranış yapacağı yerde kötü bir davranış yaparaktan biz bunları bu amaçtan yaptık.
Peki, geçmiş olsun diyeceğim.
Sağ ol, teşekkür ederim.